Seçime sayılı günler kala sahadaki hareketlilik devam ederken bu kapsamda ziyaretlerini kesintisiz sürdüren Cumhur İttifakı on iki Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş, Fatih Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
İşler versin inşallah.
Sağ olun.
Daha önce başka bir yerde.
Pastanem vardı başka yerde.
Ha, pastane vardı.
AK Parti on iki Şubat İlçe Teşkilatı'nın da yer aldığı programda esnafları iş yerlerinde ziyaret eden Başkan Adayı Toptaş, bölgede vatandaşlarla da sohbet etti. Altyapıdan ulaşıma, kentsel dönüşümden, ticaret alanlarına, turizmden restorasyon çalışmalarına, sosyal yardımdan kırsal kalkınmaya tüm alanlardaki plan ve projelerini de vatandaşlarla paylaşan Başkan Adayı Toptaş, ziyaretler sonrası Aksu Haber'e değerlendirmede bulundu.
Evet, bugün tüm teşkilatımızla birlikte Fatih Mahallesi, Kadirpaşa Bulvarı üzerindeki esnaflarımızla birlikte olduk. Ee, tabii seçim çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Hemen hemen her gün caddelerdeyiz, sokaklardayız, vatandaşlarımızla buluşmaya çalışıyoruz. Sıkıntılarını, dertlerini dinliyoruz. Özellikle e, tabii ki bizlere karşı teveccühlerinin yüksek derecede olması bize mutluluk veriyor. Ama yer yer tabii ki altı Şubat'ın getirdiği bazı sıkıntıları, problemleri de sahada karşılaşıyoruz. E, bu doğrultuda da hem merkezi idarelerimizin hem yerel yönetimlerimizin, e, tüm kamu kurumlarımızın ciddi bir e, tabii ki özveri ve gayreti var. Çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Ee, İnşallah en kısa sürede ben bu altı Şubat'ın getirmiş olduğu bu etkilerin tamamen ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ee, ben buradaki bu Ramazan'ın üçüncü gününde burada bizleri sıcak bir şekilde karşılayan tüm esnaflarımıza ve tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, sizlere de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum ve bir kez daha tüm hemşehrilerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum.